Merhaba Heymypet takipçileri. Ee, aslında Heymypet'i tanıyorsunuz, bir süredir bizimle berabersiniz. Ee, ben bu platformun kurucularından Pelin Kurt. Biz kimiz bir parça ondan bahsetmek isterim. İlk defa belki bizlerle karşılaşıyorsunuz. Biz yaşadığı ortamı hayvanlarla paylaşmaktan çok mutluluk duyan bir grup arkadaşız aslına bakarsanız. Bu yolda onların hayatlarını biraz daha yakından tanımaya ve keşfetmeye çalışıyoruz. Keşfettiklerimizi doğru bir dille kendi platformumuzdan, hem sosyal medyamızdan hem de web sitemizden hayvanseverlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Yine bu yolda attığımız adımlardan bir tanesi de bu e, sağlık sohbetleri olacak. Sizin merak ettiğiniz şeyleri uzman hekimlerimiz, veteriner hekimlerimize danışacağız. E, doğru kaynaklardan doğru cevapları almaya çalışacağız. E, bu anlamda da ilk sohbetimizi sevgili veteriner hekimimiz Aslı Ekici ile gerçekleştiriyoruz. Aslı, hoş geldin yayınımıza. Çok teşekkürler bizi kırmadığın için.
Merhaba, hoş bulduk.
E, yayın öncesi sizlere sorduk. Aslı hocamıza neler soralım, hangi konuyu en çok merak ediyorsunuz diye. E, en öncelikli konulardan bir tanesi kısırlaştırma çıktı.
Evet.
Hakikaten Aslı hocam bir sürü soru geldi kısırlaştırmayla ilgili. Hem kedi sahiplerimizden hem köpek sahiplerimizden, dişi erkek ayrı ayrı sahiplerden farklı farklı sorular geldi. Ben de bunları seninle paylaşıp sevgili hayvanseverlerimize, hayvan sahiplerimize destek olmaya çalışalım istedik. Öncelikle veteriner hekim diye başladım hocam ama doğru mu söylüyorum? Sizin jargonda nasıldır terimler?
Evet.
Bir onu, onu öğrenelim senden.
Veteriner hekimim aslında.
Hı hı.
beş yıllık veteriner hekimlik, eee, veteriner hekimlik fakültesini bitirdikten sonra, eee, daha sonra da cerrahi doktorumu yaptım. altı yıl eee, göz ve cerrahi uzmanıyım aynı zamanda.
Güzel.
Aslında tıp hekimleriyle çok da farkı yok.
Okuduğunuz sürede.
Önce evet, pratisyen hekimlik gibi altı yıl, onlarla da fakülte bitiriyorsunuz. Sonra bizde de beş yıl. Sonrasında da isteyen arkadaşlar uzmanlıklarını ilgi duydukları alanda devam ettiriyorlar.
Hı hı, süper. O zaman başlıyorum kısırlaştırma sorularından.
Başlayalım.
Ee, önemli bir şey olduğunu biliyoruz. Birçok pet sahibi de uygulamasını yapıyor bildiğimiz kadarıyla ama e, bir senden dinlemek isteriz. Kısırlaştırma neden önemli? Gerekli mi? E, çünkü şöyle kafalarda sorular var. E, günün sonunda bir hayvan nesli, e, bu neslin tükenmesine şey yapmaz mı, yol açmaz mı kısırlaştırma operasyonları? E, ya da işte bir kere bir işte bir çiftleşmeyi deneseydi de bunu bir tatsaydı da ondan sonra yaşasaydı ya bir anne olsaydı da ondan yaşasaydı, ondan sonra yaşasaydı gibi kafalarda bir sürü sorular var. Dolayısıyla kısırlaştırma konusunda bir hekim olarak, veteriner hekim olarak e, sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. E, Bizim de en çok zaten e, hasta sahiplerimizden duyduğumuz şey, e, ben onun doğasına müdahale etmek istemiyorum. Bir kez tatsın istiyorum, bir kez yavrusu olsun istiyorum. Aslında biz onların doğasına, e, onların evcilleşme sürecinden sonra onları evimize, bahçemize alarak zaten müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Onlar artık doğada değil, bizim şartlarımızda yaşıyorlar. Tabii ki yüzyıllar gelen bir e, süreç bu. E, doğada, vahşi yaşamda doğal seleksiyon var ve üreme, beslenme döngüsü çok farklı ilerliyor.
Doğru.
Ama kedi köpeklerde artık bizim şartlarımızda yaşadıkları için, evlerimizde yaşadıkları için e, bu döngüye zaten müdahale etmiş oluyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden de e, onların da bizden üreme hızlarının işte kedilerin yaklaşık kırk beş kat, köpeklerin de yaklaşık on beş kat fazla olduğunu düşünürsek aslında nesillerin tükenmesi gibi bir şey söz konusu değil. E, bundan ziyade onların hayat standartlarını biraz daha yükseltmeye çalışıyoruz kısırlaştırarak. Çünkü birçok şeyin aslında e, negatif şeyin önünü kesmiş oluyoruz kısırlaştırarak onları.
Hı.
Bazı hastalıkları önlemiş oluyoruz. Bazı kanser tiplerini önlemiş oluyoruz. E, kısırlaştırma, çiftleşmeyle geçen viral hastalıkların önünü kesmiş oluyoruz. Yani bunlar çok fazla tabii örnek verilebilir. Açarız da.
Hocam bunu açalım mı? Çünkü bir sonraki soru zaten şuydu.
Hı hı.
Ee, bazı işte hayvanseverlerin ya da hayvan sahiplerinin hep akıllarına gelen soru şu oluyor. Kısırlaştırma sonrası işte böbrek yetmezliği sorunları yaşanıyor ya da işte obeziteye yol açıyor vesaire gibi böyle halk arasında bir takım duyumlar, söylemler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bunu da hazır seni yakalamışken soralım.
Evet.
O yüzden o hastalıklar ve koruduğu taraflarla ilgili bence biraz daha şey yapabiliriz, derinleştirebiliriz.
Evet. Şimdi aslında yanlış bilinen şeyler var bu kısırlaştırmaya alakalı olarak. Bir tanesi de bu. İşte kısırlaştıktan sonra e, kedim aslında işte erkek kediler ve köpekler için işte artık erkek gibi davranmayacak mı gibi bir soru var mesela.
Hı.
E, bu erkek kediler ve köpekler için böyle bir durum söz konusu değil. Duygusal olarak ya da hissel olarak bir durum değil. Bu tamamen kimyasal bir süreç aslında.
Hı hı.
Yani siz hormon üretimini ortadan kaldırıyorsunuz. Sadece hormon üretilmediği için de e, davranışsal değişikliğe sebep olmuyor bu. Sadece sağlığını etkileyen, pozitif etkileyen şeyler yapmış oluyoruz aslında kısırlaştırarak.
Hı hı.
E, ya da işte bir kez tatsın bu duyguyu, böyle bir şey de yok onlarda. Çünkü dediğim gibi bu içgüdüsel bir şey. E, hormonlar pik yaptığı zaman vücutta kimyasal bir e, mekanizma başlıyor. Üreme organlarını uyarıyor bu hormonlar ve diyor ki çiftleşmeliyim, neslimi devam ettirmeliyim. Doğada bu böyle işliyor.
Hı hı.
Ee, bizim düşündüğümüz gibi ay işte bir aşık olayım, bir çocuğum olsun durumu yok onlarda. Ee, o yüzden de aslında böyle bir duygusal şeye biz kendimiz giriyoruz hasta sahipleri olarak ve benim de bir kedim ve köpeğim var. Ee, o yüzden bu bizim yaşadığımız bir duygu, onların değil.
Değil. Güzel.
Ee, onun dışında biz kısırlaştırmayla aslında nelerin önüne geçiyoruz?
Hı hı.
Bunları biraz açalım isterseniz.
Evet, çok önemli.
Ee, özellikle kedilerde, e, şimdi erkek ve dişi kedilerde, şöyle başlayalım. Dişi kedilerde e, yılda üç veya dört kez çiftleşme isteği oluyor hormonlara bağlı olarak. Ama erkek kedilerde bu aslında herhangi bir zamanı yok.
Hı hı.
Bir dişi kedi ne zaman kızgınlığa geliyorsa, Yakınlarında bu bazı hormonlar salgılıyorlar idrarlarla beraber. Bu hormon kokusunu alan erkek kedi seksüel olgunluğa hazırsa eğer çiftleşme isteği uyanır. Yani aslında hayır, erkek kedilerde e, yılın her ayında e, çiftleşebilirler, her gün bir yani dişi kedi olduğu sürece kızgınlıkta olan.
Bir dönemi yok yani bunun bildiğimiz gibi. Hı hı.
E, bu ne yapıyor? İşte evde yaşayan kedilerde e, bu kokuyu alıp, bu hormon kokusunu alıp camdan dışarı atlama, evden kaçma, başka erkek kedilerle kavga etme, özellikle işte ısırık yara, yaralarıyla geçen bazı viral hastalıklar var.
Hı.
F I V dediğimiz Feline Immune Deficiency Virus e, çok ölümcül bir virüstür.
Hı hı.
Ve kedilerde kavga sırasında ısırık yarasıyla geçer. Ve biz kısırlaştırmayan kedilerde çok fazla bu hastalığa rastlıyoruz. Ve ölümlerin pek çok sebebi bundan kaynaklanıyor. Ee, yine çiftleştirilmeyen, kısırlaştırmayan kedilerde, e, bu hormon ya da köpeklerde bu hormonun vücutta sürekli olarak dolaşması e, ve üreme organlarını sürekli uyarması, meme tümörü, rahim kanseri, e, rahim iltihaplanması, piyometre dediğimiz ve çok karşımıza çıkıyor kliniklerde.
Hı.
E, ve hayvanın genel sağlık durumunu çok kötü etkileyen, geç kalınırsa ölümüne bile sebebiyet verebilen bir hastalıktır. E, yine erkek köpeklerde prostat hipertrofileri, prostat tümörleri e, çok rastladığımız hastalıklar, kanser türleri.
Hı hı.
E, bunun için ne yapmak lazım? Aslında ilk seksüel olgunluğa girmeden kedi ve ya köpeğin kısırlaştırılması gerekiyor. O zaman da şöyle bir handikapı var hasta sahipleri açısından. İşte büyümesini negatif etkiler mi?
Hı, onu da soracağım.
Erken kısırlaştırma.
Güzel, hazır yeri gelmişken.
Ee, etkilemiyor aslında. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Bizim İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde e, Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı'nda bir e, abimiz vardı. E, onun bir çalışması vardı bununla alakalı. E, erken yaşta kısırlaştırılmış köpeklerle kısırlaştırılmamış köpeklerin kemik ölçümleri yapıldı Cerrahpaşa'da. E, ve aslında büyüme hormonuna, kemik e, yapımına hiçbir negatif etkisi olmadığı tespit edildi kısırlaştırmanın.
Hı hı.
E, o yüzden bizim istediğimiz aslında hiç bu hormonla vücut tam tanışmadan kısırlaştırmak. Çünkü tanıştığı an bir kez bile kızgınlık gösterse e, meme tümörüne, rahim kanserine yakalanma riski çok yüksek oranda artıyor.
Yükseliyor.
Hemen artıyor. O yüzden hiç tanışmamasını aslında öneriyoruz.
Dolayısıyla şuraya bağlayayım hocam. Benim de sorularımda sırada bu vardı zaten. Ee, kedi ve köpekler için belki hani cinsiyet de fark ediyordur. Ne zaman? Bunun bir kesin şeyi var mı?
Hı hı.
üç aylık, beş aylık, altı aylık?
Şimdi çok değişik yayınlar var aslında. Eskiden şöyle işte kedilerde, erkek kedilerde en azından on iki on dört ay beklenmeli. İşte idrar yolları tamamen oluşmalı. Eğer işte tamamen şekillenmeli. Erken bir kısırlaştırma olursa e, kedilerde alt üriner sistemde hastalıklar, F U S dediğimiz özellikle Feline urinary sendrom denen bir hastalık var. Buna yakalanma riskleri çok artıyor. O yüzden on iki on dört ay bekleyelim deniyordu. Ama artık bakıyoruz ki aslında genetik yatkınlığı varsa siz isterseniz bir buçuk yaşında ya da iki yaşında kısırlaştırın, yine bu hastalığa yakalanabiliyorlar. Ya da yoksa sekizinci ayda yaptırdığınız kısırlaş-, yaptığınız kısırlaştırmanın da, e, negatif etkisini görmüyorsunuz bu hayvanlarda.
Yakalanabiliyor. Hı hı.
Dişilerde daha erken, biraz daha erken. Yaklaşık kediler beş beş buçuk aylık gibi, e, kilo olarak da iki kilonun üzerine çıktıkları zaman kısırlaştırılabilirler.
Hı hı.
E, dişi köpekler de keza aynı şekilde öyle. Erkekler biraz daha yedi sekiz aylık gibi. E, genelde ilk işte, m, erkek kedilerde özellikle spreyleme dediğimiz, e, kötü kokulu bir idrar, sperm bırakma durumu oluyor.
Hı.
Bu hasta sahipleri tarafından çok da aslında sevilmeyen bir durum.
Evet, doğru, çok duyuyoruz.
E, evin çeşitli yerlerine idrar bırakma, e, görülebiliyor. E, bir de aynı zamanda çok istenmeyen, sonradan da kalıcı olabilen davranışsal problemler olabiliyor. Kendi bir oyuncağı ya da bir battaniyeyi seçip, e, onunla çiftleşme hareketi gösteriyor ve ondan sonra bunu bir alışkanlığa dönüştükten sonra biz kısırlaştırsak, kısırlaştırsak bile bu, e, kedi ya da köpeği devam ediyor bu hareketi yapmaya. O yüzden aslında hiç bilmemesi, hiç tanışmaması önemli.
Hı hı. Bilmeden. Ee, hocam erkek ve dişi e, hayvanlarda, kedilerde, köpeklerde bu operasyon süreçleri nasıl değişiyor? İşte veterinerde, şeyde, klinikte e, kalmaları gerekiyor mu operasyon sonrasında?
Hı hı.
Ön hazırlık sonrası biraz oralara değinirseniz.
Hı hı. Tabii şimdi erkek kediler aslında en kolayı. Çünkü, e, ufak bir kesiden, e, testislerin üzerinden ufak bir kesiden testisleri çıkarıyoruz. E, dikiş bile atmaya gerek yok.
Hı hı.
Çünkü doku kendiliğinden büzülüp kapanma eğiliminde. E, yirmi dört saat içerisinde de kedi normal hayatına hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor.
Hı hı.
Dikişi yok, ağrısı yok. E, antibiyotik kullanmaya, uzun süre antibiyotik kullanmaya gerektirecek bir durum değil. O yüzden erkek kediler çok rahat aslında. Birkaç saat içerisinde anesteziye alınıp hasta sahibine teslim edilebilir.
Hı hı.
Daha basit bir işlem, e, dişlere göre. Dişilerde batın açıyoruz. Yani abdomen açılarak oradan ovaryumlar, işte kornu, uterus dediğimiz, e, servikse kadar, kadar olan kısmı, e, dikiş koyularak, ligatür edilerek, e, yapılan bir ameliyat.
Hı hı.
Biraz daha travmatik, e, daha ağrılı. İşte, e, köpeklerde daha ziyade, kediler çok yapmıyoruz ama işte yakalık takmak zorunda kalıyoruz. Çünkü dikişleri oluyor on gün kadar.
Hı.
O dikişlerini yalayıp açmamaları için yakalık ya da kıyafetler, özel kıyafetler giydiriyoruz. E, biraz daha ameliyat ameliyat <laughs> yani dişilerinki daha meşakkatli, evet.
Meşakkatli. Hı hı. Köpeklerde de benzer bir süreç.
Köpekler de aynı şekilde. Köpekler, e, erkek köpekler yine abdomen açılmıyor ama onlarda da dikiş ve bir antibiyotik, uzun süre antibiyotik kullanma süreci var.
Hı hı.
E, en şeyi rahatı aslında erkek kedi.
Peki soru gelmiş, tabii sormak durumundayım. Ee, tabii ki bütün veterinerler, veteriner hekimlerimize çok güveniyoruz ama olabiliyor ya, insanlarda da oluyor. Bazen operasyonlar yerinde gitmiyor, yolunda gitmiyor.
Hı hı.
Sonuçta petlerimiz, hayvanlarımız da çocuklarımız gibi çok kıymetli.
Evet.
E, hatta birazdan da bunu başka bir soruya da bağlayacağım. E, olası bir operasyonun yolunda gitmeme hali ya da oldu ya o an operasyon sırasında fark edilmeyen bir şey, bir parça kaldı vesaire.
Hı hı.
Siz hani onu daha iyi açıklarsınız ama E, neyi öneriyorsunuz operasyondan sonrası, operasyon sonrasında hayvanların davranışlarına nasıl bakmalılar?
Hı hı.
Mesela bir agresyon gösteriyor, bunu işte, e, kısırlaştırmayla bağ-, kısırlaştırmaya bağlayabiliyor, e, hayvan sahipleri.
Hı hı.
Nasıldır bu işin, e, doğalı, organiği ve ne olursa biz, aa, burada bir terslik mi var acaba bu operasyonla ilgili diye düşünmeliyiz ya da var mı böyle bir genelleme?
Hı hı. Aslında şöyle, ilk baştan doğru, e, seçimler yapmalıyız. Neden doğru seçimler diyorum? Bir kere, e, hay-, gü-, çok, e, hasta sahibiyle hekim ilişkisi çok güvenilir olması lazım. Tamamen, e, ikna olmanız lazım o hekime.
Evet.
E, çünkü canınızı teslim ediyorsunuz en nihayetinde. E, agresyon konusu şöyle, aslında operasyondan önce yapılan bazı, operasyon sırasında yapılan bazı hatalar olabiliyor. Eskiden benim öğrenciliğimde belki çok daha eski, on beş yirmi yıl önce, e, şöyle bir şey duyuyorduk biz. Tek ovaryumunu bırakmışlar, tek kornusunu almışlar.
Hı.
E, evet hamile kalmıyor ama kızgınlık göstermeye devam ediyor.
Devam ediyor.
E, agresyon da bunun akabinde geliyor tabii ki. O yüzden biz total olarak komple alınmasını öneriyoruz. Bazen de, e, yanlış yapılan operasyonlarda içeride parça bırakılabiliyor. İşte bir ufak bir ovaryum parçası, ufak bir serviksten bir parça. E, bu doku işte hormon üretmeye devam ettiği için hayvanda, e, aynı, e, işte kızgınlık belirtilerini görmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
İşte miyavlamalar ya da ne bileyim, e, kanaması olmasa bile sürekli kendini yalamak his-, e, hissi ya da agresyon, bunlar görülebiliyor. O zaman da ikinci bir ome-, opera-, e, operasyona gerek duyuyoruz. Çünkü içeride bir şey kaldı mı kalmadı mı, e, bunu tekrar bir bakmak lazım.
Hı. Tekrar bakmak gerekiyor.
O yüzden evet, baştan, e, iyi karar verip, e, hekimimize güvenip ona göre ameliyata almak lazım. Tabii ki anestezi her a-, ameliyatta risk.
Hı hı.
Onu da en aza indirmek için e, ön, operasyon öncesindeki kan tahlillerinin düzgün yapılması gerekiyor.
Yapılması lazım.
Yaşına, kilosuna ve anestezi protokolüne uygun, yani hastanın, e, kan tablosuna uygun bir anestezi protokolüyle ameliyata alınması gerekiyor ki anesteziden hasta kaybetmeyi minimize edelim.
İlerlemek.
Ondan sonra güvenli bir anesteziyle zaten, e, operasyonda sıkıntı olmadan da, e, hasta, hastamızı uyandırıyoruz.
Hepsi öyle olsun diye umuyoruz. Bir de tabii sizlerden beslenmeye ilişkin çok soru geliyor.
E, kısırlaştırma sonrası beslenmede nelere dikkat etmeliyiz, hangi tip mamaları tüketmeliyiz gibi yine kullanıcıların, takipçilerimizden bu yönde çok fazla soru geliyor.
Hı hı.
Ne öneriyorsunuz hocam?
Yani şöyle aslında, e, bize de şu çok soruluyor. Kısa, kısırlaştıktan sonra kilo alacak mı? Obez olacak mı benim kedim, köpeğim?
Çok büyük bir korku.
Evet. Aslında kısırlaştırmanın, e, obezite etkisi yüzde otuzlarda.
Hı hı.
Çok düşük bir etkisi var. Kilo almanın ve obezitenin, e, yanlış besleme ve az egzersiz. Egzersiz yaptırmayla, e, çok yüksek oranda ilintisi var. E, ki erkek, e, kedilerde özellikle kısırlaştırılmış kedi mamalarını öneriyoruz. Çünkü o mamalar artık çok güzel mamalar var dünyada. Yani onlar için özel formülize ediliyor.
Hı hı.
İçine, e, idrar yolu enfeksiyonlarına yakalanmaması için, profilaksi için antioksidanlar koyuluyor, e, vesaire. Erkek, yani kedilerde böyle bir durumumuz var ama köpeklerde yeni yeni başladı kısırlaştırılmış köpek maması. İşte kalorisi ona göre formülize edilmiş mamalar gibi.
Hı hı.
E, ama biz hasta sahiplerimize diyoruz ki ne mama kullanıyorsa devam edebilirsiniz köpeklerinizde.
Öyle mi?
E, sadece yaşla alakası var.
Alakalı.
Yani işte biz altı aylık bir köpeği kısırlaştırdıysak o köpek yavru köpek maması kullanıyordur. bir yaşına kadar bunu kullanacak. bir yaşından sonra da, e, artık kendi ırkına ve yaşına uygun mamaya devam etmesi gerekiyor. Kilo alımı görüyorsak işte bir ay geçti ve işte takip ediyoruz rutin kontrollerimizde. Kilo alımı çok hızlı. O zaman egzersizi arttırmak ya da işte mamalarda bu hazır formülize mamaları, yani kuru mamaların arkasında chartlar var. Or- oradaki charttan, e, işte köpeğimize biz yirmi dört saat içerisinde ne kadar aktivite yaptırabiliyoruz? Bir saatten azsa mamanın gramajını ona göre ayarlıyoruz.
Hı hı.
Düşürüyoruz. Bir saatten fazlası ona göre ayarlıyoruz. Yani ekstra bir şeye, e, hızlı bir kilo alımı yoksa özel reçeteli mama dediğimiz obezite mamalarına, işte kilo kontrol mamalarına geçmeye gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok.
Peki o noktada egzersiz dediniz hocam. Özellikle kediler için çok merak ediyorum. Tabii köpek, köpeklerin e, türüne göre, cinsine göre şey değişiyor. Yani hareket e, e, kabiliyetleri ya da ihtiyaçları da değişiyor.
Hı hı.
Yani gün içinde mutlaka onları çıkarıyoruz, hava aldırıyoruz, gezdiriyoruz, ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Evet.
Bu sırada hareket de ediyorlar. Büyük şeyler, ırklar daha hani işte koşuyorlar, ediyorlar falan ama kedilerde ben kendi adıma söylüyorum biraz daha bilmiyorum.
Hı hı.
Açıkçası benim e, abim ve ablamın bir kedisi var.
Zor. <laughs>
Benim hani neredeyse obez olduğunu düşündüm. Çok şeker Monty'miz ama on bir kilo, on bir kilo falan yani hani.
Evet.
E, hani hangi kediye obez denir, hangi köpeğe obez denir? Biraz kısırlaştırmanın dışına çıktık ama hep kısırlaştırmaya bağlı olarak bu tarz sorular geldiği için de e, özellikle kedi tarafında ne öneriyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl egzersiz yaptırmak lazım bundan uzaklaşmak için?
Yani kedilerde aslında bu tam bir kısır döngü. Yemek yedikçe işte kilo alıyor, kilo aldıkça hareket edemiyor. Hareket etmedikçe bu sefer, e, daha fazla yiyip daha fazla uyumaya meylediyor. Kedilerde ben en çok, e, önerdiğim şey lazer pointer'la oynatmak.
Hı hı.
E, ya da işte evde böyle olta gibi oyuncaklar, köpek gibi hani onu fırlatıp ilgisini dağıtmak, evet öyle oynatmak.
Sürekli atma.
E, mamayı belki öğünlere bölmek olabilir. E, çünkü kedilerde önde sürekli biz mama bulundururuz. yirmi dört saatte bir tüketeceği miktarı bir kere de koyarsınız. Köpekler gibi öğün şeklinde yemezler.
Hı hı hı.
Ama, e, sürekli mama kabının başına ayrılmayan bir kediniz varsa bunu da köpek gibi öğüne bölmek gerekebilir. Ve evde hareketini arttırmak, işte, e, sevdiği bir oyuncakla ev içinde gezdirmek sizin peşinizden. Tabii ki bu bir mesai gerektiriyor.
Hı hı.
Yani ya da
Evet. Oyun gibi bakmayıp bunu bir egzersiz gibi göreceğiz ve yapacağız bunu.
aynen öyle. Aynen bir programa dahil etmek ama çok zor kedilerde kilo verdirmek. O yüzden aldırmamaya bakmamız lazım.
Hı.
Köpekler daha kolay ama kedilerde kilo verdirmek zor. E, tasma takıp gezdiremediğimiz için o yüzden kilo almasını engellememiz lazım.
Anladım hocam. Ya kısırlaştırmaya ilişkin çok fazla soru vardı ama ağırlıkta çok çok güzel cevaplar geldi. Çok teşekkürler. Çok geniş kapsamda olduğu için birçok soruyu da aslında e, toparlamış olduk bu yolla.
Hı hı. Hı hı.
E, ama farklı konularda da e, sorular gelmiş. Özellikle mesela birkaç tanesini sorayım eğer vaktimizde var gibi görünüyor, sakıncası yoksa. E, yavru kediler ve yavru köpeklerle ilgili genelde gelmiş.
Hı hı.
İşte kuru mamadan e, ne zaman ne zaman kuru mamaya geçirebiliriz?
Hı hı.
O geçiş sürecini nasıl ayarlamalıyız? Belli bir dönemi var mı gibi e, bir soru oldukça sık frekansta gelmiş.
Hı hı.
Bunu görüyorum.
Şimdi şöyle, e, aslında yavru kedi ve köpeği ne zaman, yavruluktan kastımız anneden yeni ayrılmış bir kedi köpeğimiz varsa, e, işte bunun, e, annesini nasıl süreçte bıraktı? İşte kırk beş günlükken mi bıraktı, bir aylıkken mi bıraktı, bu önemli. Ama iki buçuk ay annesini emiyorsa artık kuru mama yemeye hazır bir, e, hayvanımız var demektir. Süt dişleri çıktıysa zaten artık anne de emzirmekten vazgeçiyor çünkü canı acıdığı için o hayvan kuru mamaya devam edebilir.
Hı hı.
Ama bazen daha erken ayrılmalar oluyor. Anne emzirmek istemeyebiliyor.
Hı hı.
Ya da, em, çok sevmediğimiz bir şey ama pet shoplarda, çiftliklerde falan biraz daha erkenden <laughs> anneden ayırma durumu söz konusu olabiliyor. E, o yüzden de, e, bu çocuklar maalesef, e, emme reflekslerini daha kaybetmiyorlar. E, evlerine geldiklerinde, yeni ailelerine geldiklerinde kuru mamaya direnç gösterebiliyorlar. O zaman biz devam sütleri var artık çok, e, fazla bulabiliyoruz her yerde kedi ve köpekler için. Devam sütüyle bir süre devam edilmesinin gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında da yumuşak bir mama, e, geçiş mamasıyla, işte konserve olabilir bu.
Hı hı.
E, ya da işte kuru mamayı birazcık ılık suyla sulandırarak, yumuşatarak, e, kademeli bir şekilde kuru mamaya geçişi öneriyorum.
Mümkün. Güzel, çok güzel. Ee, yine sık gelen sorulardan bir tanesi e, ağız kokusu. Özellikle yavrularda yine, kedide de köpekte de ağzı kokuyor ama bir sıkıntısı yok, sağlık problemi yok.
Hı hı.
Neden kaynaklanıyor olabilir, nasıl çözebiliriz diyorlar.
Hı hı. Şöyle, e, yavrularda, kedilerde genelde, e, şimdi ağız kokusu aslında kedi ve köpeklerde, yavrularda diş değişim zamanlarında, süt dişlerin dökülüp artık kalıcı dişlerin yerine geldiği zamanlarda oluşuyor. E, çünkü bu zamanda, e, gingivit tablosu çok fazla görüyoruz ağızlarında. Bir de yavru kedilerde ağızda şekillenen bazı enfeksiyonel hastalıklar var. İşte viral hastalıkların ağızdaki yansımalarında, lezyonlarında, e, bu tarz kokular görebiliyoruz. Bazen köpeklerde süt dişi çıkıyor, var fakat yanına kalıcı diş de çıkıyor. Hasta sahibi onu fark etmiyor. İki diş yan yana. Bunun arasında, e, gıdalar birikmeye başlıyor ve tartar problemi oluyor. Biz yavru köpekler özellikle küçük ırklarda çok görüyoruz. Pomeryanlarda, poodle'larda. İşte süt dişi var, köpek dişi. Yanına kalıcı köpek dişi de gelmiş. E, ikisinin arasında diş taşı oluşmuş ve ağızdan dehşet bir kö-, koku geliyor.
Hı hı.
Neden bir, bir kokuyor bu hayvan acaba neden diye baktığımızda evet diş taşı oluşmaya başlamış küçücük köpekte.
Hı hı.
Yani dediğim gibi o yüzden, e, rutin muayenelerde çok dikkat edilmesi gerekiyor. Diş değişim zamanlarında, e, enfeksiyon hastalıklarda, e, ağız kokusu çok artabiliyor.
Hocam kedilere ve köpeklere ilişkin tabii çok fazla soru var. Buradan da şu mesajı alıyorum. Sağlık sohbetleri, e, devam etmeli. Belki bir sonraki yayınımızda sadece kedilere özel bir program, sonrasında köpeklere özel bir programla daha detaylı sorulara girebiliriz. E, çünkü gerçekten çok merak edilen şey var. Sağ olsun hocamız da çok güzel açıklıyor. Hepimizin anlayabileceği ve uygulayabileceği şekilde. Bir de, e, tabii Hey My Pet çok, e, bütün hayvanları kapsayan bir platform aslında. Her ne kadar adını da pet geçse evcil hayvan gibi, e, düşünülebilir ama, e, bütün hayvanları, e, önemsiyoruz ve bütün hayvanların dünyasına ilişkin, e, araştırmalar yapıyoruz, bir şeyler öğrenmeye ve bunları sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de işte kemirgenlerden tavşan. Çok şeker tavşanlara da ilişkin bir sorumuz gelmiş takipçilerimizden, sormazsam olmaz hocam. <laughs> Yaklaşık on on bir aylık bir tavşanım var. İlk kez dereotu verdim ve çok sevdi. Olur mu, devam etmeli miyim, ne kadar vermeliyim diye sormuş.
Evet, devam edebilir ama tabii ki, e, öğününün tamamı dereotundan oluşmamalı.
Hı hı.
<laughs> Yani onlar için de, e, özel pelet yemler var, onlardan kullanmalı ve dereotu da tabii ki mutlaka lif, lif de, e, beslenmelerine eklenmeli ama tek tip besleme hiçbir zaman önermiyoruz.
Hı hı. Önemli.
Hayvanlarda da öyle. Yani kedi köpekte de aynı şekilde.
Hı hı hı.
Onu da çok soruyorlar bu arada hasta sahiplerimiz. İşte kuru mama hep aynı şeyi yiyor. Sıkılmıyor mudur? İşte ben evde ona yemek yapmak istiyorum. Kendi elmamdan birazcık veriyorum. Sıkıntı olur mu gibi. E, tek tip beslemeye evet karşıyız ama, e, ben de şunu söylüyorum. Yani eğer zamanınız varsa ki kediniz ya da köpeğiniz için her öğünde hem karbonhidrat, hem lif, hem proteini aynı anda verebiliyorsanız Ve bunu hazırlayıp gramajlarıyla, kalorisiyle formülize edebiliyorsanız tabii ki evde yemek verebilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Ee, ama bu çok zor günümüz şartlarında. İşte yoğun çalışıyoruz, eve geliyoruz, bazen mama kabı boş mu dolu mu ona bakıyoruz.
Ona bile göremiyorum.
O yüzden e, zor. E, hazır formülize edilmiş mamalarda bunlar zaten belirlenmiş. Hangi ırkın, hangi yaşında ne kadar mama yemesi gerektiği, ne kadar kalori alacağı belirlenmiş. O yüzden e, hem pratik hem de kolay, hem de tek tip beslenmemiş oluyor.
Hı hı.
Yani kediye sürekli ciğer vermek gibi.
Anladım. E, aslında bizden hiçbir fark yok.
E,
Dengeli olduğu sürece zaten bu bütün besin gruplarını kapsayıcı, e, öğünleri, e, verebiliriz hayvanlarımıza da.
aynen öyle. Evet.
E, burada yine şeyi de hatırlatayım. Hey My Pet'te çok pratik güzel, e, mama tarifleri de paylaşıyoruz <laughs> bu arada.
Ha, süper.
O yüzden takipte kalmaya devam edin.
Süper.
Hocam çok teşekkürler. Son soru olarak da yine gelmiş. E, bence yani meslek olarak hayvanları da seviyorsanız aşkla yapılacak bir iş. Çok kıymetli. Yani tabii ki doktorluk da, e, normal hekimlik de öyle aynı şekilde ama veteriner hekimlikte başka bir dünya yani hayvanlar.
Evet öyle.
Bakın tavşan bile diyoruz burada. Bir de sizin işte cerrahi uzmanlığınız varmış aynı şekilde.
Evet.
Dolayısıyla bu mesleği tercih edecek genç arkadaşlarımıza da karşı biz platform olarak kendimizi sorumlu hissettiğimiz için size soralım, ne tavsiye edersiniz?
Yani şöyle bir kere e, hekimliğimiz çok değerli ve bence e, eskiden e, hak ettiği değeri bulamıyordu toplumumuzda ama artık e, herkes daha bilinçli. Kedi ve köpek bakımıyla alakalı da ya da onların hastalıklarıyla alakalı da e, çok daha bilinçliler.
Hı hı.
Ben hep şey diyorum, e, bence dünyanın en zor hekimliği çocuk ve veteriner hekimliği, çocuk hekimliği ve veteriner hekimlik.
Evet.
Çünkü iki tane kendi derdini anlatamayan canlıya aslında derman olmak tarifsiz güzel bir duygu. E, o yüzden e, çok sevilerek yapılan bir iş. Yani istiyorlarsa, veteriner hekim olmak istiyorlarsa beraberinde mutlaka başarı da gelecektir. Ee, sevmeden yapılamaz çünkü e, saati olmayan bir iş, günü gecesi olmayan bir iş.
Hı hı.
E, her an telefonunuz köpeğim doğuruyor galiba diye çalabiliyor ya da gecenin ikisinde benim kedim neden kakasını yemeye başladı şu an diye <laughs> bir telefon gelebiliyor. O yüzden e, seviyorlarsa e, bence kesinlikle düşünsünler. Benim bir de e, okuyan öyle hekim meslektaşlarıma, öğrenci arkadaşlarıma da e, bir tavsiyem mutlaka uzmanlaşmaları.
Hı hı.
Çünkü artık sizi bir adım öne atacak şey uzmanlık. E, o kadar fazla alan var ki veteriner hekimliğinde. İşte sadece veteriner hekim demek, e, klinisyen demek değil. Gıdada da, halk sağlığında da veteriner hekimler şu an çok konuşuluyor.
Hı hı hı.
Koronavirüste olduğu gibi işte viroloji, bakteriyoloji bir sürü alan var.
Tabii.
Ee, Hekimliği bitirip, yani veteriner fakültesini bitirip, e, klinik açmakla yetinmesinler. Mutlaka uzmanlaşsınlar. Sevdikleri alanda kendilerini de mesleklerini de bir adım öne taşısınlar isterim. Çünkü artık dünya burada. E, veteriner dermatologlar var, veteriner kardiyologlar var. E, aynı insan hekimliğinde olduğu gibi, e, bizim hekimliğimizin de buna ihtiyacı var diye düşünüyorum.
İhtiyacı var.
Evet.
Güzel, iyi oldu bununla bağladığımız.
<laughs>
Ee, Aslı hocamın vaktini çok zor aldık, onu söyleyeyim. Az önce söylediği gibi gerçekten çok yoğun. Bugün üç dört tane ameliyatı vardı. Ee, ona rağmen sağ olsun sonrasında bize vakit ayırdı. Ee, Doktor Pets Veteriner, Veteriner Polikliniği Göktürk'te <laughs> kendisinin yeri. Ziyaret edip daha yakından tanımak ve sorular sormak isterseniz tanışabilirsiniz. Ama biz fırsat buldukça vaktini rica edeceğiz ve bu, e, Heymypet Sağlık Sohbetlerine daha derinlikli konularla, e, devam edeceğiz ve sizlerle birlikte olacağız. Tekrar çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
E, sizler de takipte kalın lütfen. Diğer yayınlarımız, e, ve diğer sorular için, e, veteriner hekimimize yönelteceğimiz diğer programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.